Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde,
Ahmet, canım arkadaşım, benim gönlü güzel kardeşim.
belki de içtiğim sigaranın dumanısın.
Yetiştirdiğin öğrenciler üniversiteye gitti. Bizimse gözlerimiz koridorda, öğretmenler odasında, özlem içinde hep seni arıyor.
Bir yıldız gökte kayıp giderken,
Rüyamda arkadaşlara selam söyle dedin ya, herkese söyledim selamımı.
ıslak bir yolda yalnız yürürken,
Bizden de selamlar, sevgiler.
bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın.
Nur içinde yat, güzel insan.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın.
Sevgili Muzaffer Hocam, okulumuzun sevilen insanı. Okulumuza kısa bir süre önce geldin ama içten halinle sanki uzun yıllar aramızdaydın.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Seni çok özlüyoruz. İnanıyorum ki yine bir gün buluşacağız bir yerlerde.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim
Selametle, kendine iyi bak canım arkadaşım.
Serap Hocam,
yanımdasın.
canım ablam, okulumuzun ablası.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Bizim için o kadar kıymetli ve değerlisin ki. Seni çok özlüyor ve çok seviyorum. Nurlar içinde uyu.
Ayşe, gönlü güzel arkadaşım. Etkinliklerin vazgeçilmez sesi, felsefenin biricik Ayşe hocasısın sen.
Sanki hiç gitmemiş hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın.
Hep kalbimizde yaşayacaksın. Seni çok seviyoruz.
Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.